Hello. Evet, bu vlog Ankara vlogu. Zaten isimden anlaşılacaktır. Önce Eslem'lere geldim akşam. <laughs> Şu an saat dokuz olması lazım. Ee, yarın sabah saat yedi yirmi beşte Gölcük Otogarı'na gideceğiz. Hangiydi? Ya Efe Tur <laughs> ya da Kamil Koç. İkisine bineceğiz gidiş dönüş. Ama hangisiyle gideceğiz hatırlamıyorum. Öyle gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Tren bileti bulamadık maalesef. Bulsak daha rahat olur. Daha hızlı giderdik. Şimdi yani yol çekeceğiz. Ve bir şey söyleyeyim mi? O kadar uzun sürüyor ki yolculuk. Böyle beş saat altı saat sürecek büyük ihtimalle otobüs. Çok yoruluyorum ben bu arada. Hani aşırı derecede. Neyse şu an o önemli değil. Saçım nasıl ya? <laughs> Çok beğendim şu anda kahküllerimi. Kahkül değil, perçem. Neyse. Pijamalarımla ben. Eslemlerin gelmesini bekliyorum. Bilmiyorum ne zaman gelecekler. Şu an Özge'yle ikisi Ank- Ankara. Eslem'le Özge'nin ikisi şu anda İzmit'teymiş. Bir şeyler bakıyorlarmış, yemek yiyorlarmış falan. Onlardan önce geldim evlerine. Bilmiyorum. Yarın nasıl geçecek acaba? İnşallah güzel geçer yani. Güzel güzel gideceğiz. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz şu anda. Ben hani Anıtkabir'e gitsem diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Hani çok da klasik oldu. Ama ne bileyim böyle yapacak bir şey de yok çünkü. Hani orada A V M dışında gezilecek bir yer de yok. Bahar'a söyledik. Bahar'la işte buluşacağız. Özge zaten sevgilisiyle buluşacak. Eslem'le biz Bahar üçümüz gezeceğiz. Ve yarın iftar... Evet bu arada yarın Ramazan'ın birinci günü. İnşallah bayılmayız. <laughs> Bir de ben bugünlerde midemi küçülttüm birazcık. Yani bir tabak çorbayla doydum bile bugün yani. Bilmiyorum. Yarın da iftarı orada açacağız. İnşallah Allah'ın izniyle. Saat dokuz buçukta da geri döneceğiz. Ay şu an saçlarıma o kadar odaklandım ki çok hoşuma gitti. Eslemler gelsin de bir onlarla da belki video çekerim. Evet şimdi <laughs> Ramazan'ın ilk sahurunu yapmış bulunmaktayız. Ezan okunuyor. Suyumuzu içtik. Eslem hala ezan bitene kadar içiyor ama.
Evet.
<laughs> Hazırlanacağız sonra. Çok üşeniyorum. <laughs> Makyaj bile yapmak istemiyorum şu anda ama neyse bilmiyorum ne yapacağımı.
Neyse yeter.
Hazırız ve gidiyoruz.
Çok heyecanlı.
Özge de burada. İnşallah çantası düşmez. Özge. E, bari biraz uyuyalım. Yapacak bir şey yok.
Moladayız. Az kaldı bir saat falan ve Heyday yükledim. Çiftliğimi, tabletteki çiftliğimi telefona aktardım. Aşırı mutluyum. Onlara bakabiliyorum tabletime.
Aktarabiliyorsun. Harika.
Evet, çok mutluyum. Bakın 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 tavuklarıma bakın.
Heyday reklamı çekiyoruz şu an.
Tavuklarıma bakın canım tavuklarım. İneklerim falan. Ay çok çok tatlılar.
Domuzlarım.
Domuzlarım da evet. Koyunlarıma bakın. Ay keçilere bakın.
Aa, koyunlar güzel.
Eşek eşek Ömer. Ömer'im bu benim.
Ay evet tamam. Adını Ömer koyamıyor musun?
Koyabilirim.
Koy.
Hemen koyalım hemen. Gördüğünüz üzere. Ömer. Arın, alın Ömer'im.
Oh çok iyi.
<laughs> Eşek Ömer. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar biz geldik. Ee, <laughs> önce bir tuvalete gitmemiz gerekiyor acilen. Çünkü lensimi takacağım. Hiçbir şey görmüyorum şu an etrafımdaki yazıları falan okuyamıyorum.
Dalı Sivit on başı.
Kocişini bulamadı daha ya.
Özge şey hatırlıyor musun benim?
Buluşamadılar kocişiyle.
Valizi taşıdığım iki şeyimi.
<laughs> Kocişiyle. Mescit V C diyor işte orası işte. Allah Allah. Neyse kapatıyorum şu an. Ben makyajımı zaten tamamladım. Çok bir şeyim yoktu da. Eslem'i bekliyoruz. Sulu boya yapıyor. Kocanla buluşacaksın. Daha ne istiyorsun?
Abi yani tuvalete girdik dedim, yarım saat oldu arayalı. Tamam o zaman şimdi sadece beyaz göz kremimi süreceğim.
Yeter. Yeter Eslem. Çok yavaşsın.
Lan bu niye temiz?
Şu anda Özge kocasıyla buluştu. Çifte kumrulara bak sen. Bir tık kıskandım.
Çok duygulu bir anneyim.
Biz şimdi kol kola girdik, tamam mı? Onlar da kol kola girdi. <laughs> Kesinlikle bizi kıskandılar. Utandım dur.
Yani.
Şimdi Ankara'ya bineceğiz.
Ama çok tatlı gözüküyorlar.
Evet bu arada.
Maşallah.
Maşallah. Tekrar çekeyim de görsünler. Ay şimdi şimdi çocuk arkasını döner. Gidiyoruz. Şu an metrodayız. Ay, ilk kez bindik metroya bu arada, cahil gibi. Evet bizim orada sadece tramvay olunca dudaklarım da çok kurudu ve hani nemlendirici süremiyoruz. Oruç olduğumuz için aydınlık oldu. Çok güzel değil mi Eslem? Çekmeyi de bilmiyorum gerçi. Gidiyoruz. Bahar'la buluşacağız işte şimdi. Çok iyi. <laughs> Çok cahiliz bu arada. Gel gel utandım. Bahar'ı bulmaya çalışacağız şimdi.
Videoma merhaba.
Merhaba. <laughs> Bak hiç yabancılık çekmedim, fark ettin mi?
Neden?
Vlog çektiğini tahmin ettim çünkü.
<laughs> Evet, çünkü Ankara'ya gelmişken çekmeyeyim mi yani?
Ay
Değil mi?
İyiyim, sen?
Hadi gel sarılalım.
Ben de iyiyim.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Öyle.
Hava çok güneşliymiş. Gözlük getirdiniz mi?
Evet, gözlüğümü getirecektim ama şöyle çantamda yer yok. Çantam küçük.
Olsun. Benim çantam da küçük.
Onun için takamadım yani. Çok fazla şey getirdik.
Şimdi nereye gidiyoruz? Ay durun.
Kocaeli'den Ankara'ya gelmek kolay iş değil. Bir sürü eşya getiriyorsun.
Tabii değil. Şimdi
Heh.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Okulumu gördünüz mü?
Nerede?
Görmedim.
Şu yeşilimsi olan mı?
O hastane dekanlık da onun yanında ama görünmüyor şu an.
Şurasıymış. Şurası.
İsterseniz o tarafa doğru yürüyelim.
Ne yapacağız?
Ee, buradan Beşevler'e geçeriz. Beşevler metrosundan da Anıtkabir'e gideriz.
Buradaki metroya gitmeyelim mi?
O tarafları da gezelim diye.
Ha, yürümüş olalım mı diyor. Tamam. Gezelim.
Gezelim.
Şimdi Anıtkabir'e gidiyoruz ve Bahar. Bahar'la beraber gidiyoruz.
Gelecek istasyon.
Ne dedikodular varmış Bahar'da var ya.
İkinci binişim lan metroya.
<laughs>
Bilmiyorum ben.
Videoyu editleyince duyarsın. Şu an Anıtkabir'e geldik. O yolu çıkıyoruz. Şimdi Aslanlı yola geleceğiz. Ne yemek yiyeceğimizi de bilmiyoruz. Çünkü hani önceden halledelim istiyoruz da. Abi kalabalığa bakar mısınız ya? Öğretmen protestosu varmış. Maalesef öyle kötü bir şeye denk geldik ki. Aşırı kalabalık ya. Ay bunlar beni bıraktı. Gidiyor, yavaş yavaş geliyorlar. Ne yiyeceğimizi de bilmiyoruz. Çok şey yani, sıkıntı. Bugün niye böyle oldu? Yani geldiğime bir tık bir tık pişman oldum ama neyse.
Çikolata tatlar varken niye sütlaç yiyeyim? Şimdi hazır Ramazanken ve çikolata tatlar ağır gelecekken sütlaç yiyebiliriz.
Hafif olsun bir de.
Ay yoruldum ya.
Bunların hikayelerini dinlemek o kadar güzel ki şu altı heykelinde. Bir de şu anda Anıtkabir'in bir diğer özelliği olarak. Sanki kimse bilmiyormuş gibi anlatıyorum bir de. Böyle önümüze bakarak yürümemiz gerekiyor. Ay bağcım açıldı bir de.
Ay ay.
Bak şunlarla fotoğraf çekebilir miyim aslanlarla?
Aslı onlarla mı?
Evet.
Tamam.
Hep içimde kaldı çünkü okul zamanı hocalar dokunmayın, orada fotoğraf çekilmeyin falan filan diye engel oluyorlardı.
Haş buraya gel.
Çekilemiyordu. Sekiz yaş kalsın, diğerleri gitsin.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir yer buldum.
Bu da yemek arıyor bize. <laughs>
Adı Cevat Usta. Yemeklere bakmayın.
Bana fark etmiyor bacım. Benim karnımı doyurun yeter.
Ne diyorsunuz? Burayı bir arayayım mı?
O zaman biraz fotoğraf çekeyim ben. Ara sen. Eslem de benim fotoğrafımı çeksin. Aha.
Ara.
Sümbül yazdı.
Arkadaşlar, şu endama bakar mısınız?
Şu endama bakın. Yani sırf sırf burası için geldim.
Endamın yeter.
yüzde elli.
O sırada o sırada e, Anıtkabir'e gitmesek mi diyen Nisa.
Çok güzel. Şimdi fotoğraf çekeceğim orada birkaç tane. Çok güzel ya. Çok güzel. Tamam. O zaman ben bir fotoğraf çekeyim birkaç tane.
Hadi hadi fotoğraf çekelim.
<laughs> Tamam hadi fotoğraf çekilelim.
Heyecanlandım.
Abi şu kalabalığa bak ya. Gelmişler protesto mu neyse.
Vallahi ya günün
Bilemeyeceğim. Fotoğraf da çekilemedim güzel güzel. Hiç mutlu değilim. Ay, ay. Oturuyoruz ya. Atkı, mont. Vallahi bıktım yani. Eslem. Yorum yap.
çok güneşten yüzümüze vurduğu için zor.
Bahar da yemek ayarlıyor bize. Zavallım. Abi bir Anıtkabir gösteriyorum. Şimdi içeri girsek mi girmesek mi? Bence girmeyelim. O kadar hevesim kalmadı ki şu an. Fotoğraf çekilemedim ya.
Ama içeride fotoğraf çekmek istiyorum. Vallahi çok kalabalık.
Oo. Abi kalabalığa bak. Evet. Abi şimdi bir dakika telefonu düzgün tutayım. Evet, çekildik fotoğraflarımızı. İşte bir tane çifte de dedik çeker misiniz bizi? Ve gayet de yani uyumlular da. Aynı Özge ile Metehan, Metehan ne?
Evet, havalılar. Bunlar daha gotik.
Mete.
Metehan bu arada.
Ha bunun Metehan değil mi? Mete deyince. Şey, ama şeyler. Ha, tarzları farklı tabii ki de.
Gotik. Wednesday.
Gotikler ama hani aynı, hani uyumlular. Çok uyumlular. Neyse bizi ilgilendirmiyor şu anda. Üzgünüm şu anda.
Tamam tamam. Evet, üç kişi.
Rezervasyon yaptırıyor. Bahar.
Ee, beş, be, kendi telefon numaramı versem olur değil mi?
Tam tuvalete gideceğiz.
beş yüz yani. iki yüz sekiz
Ya bu montla var ya. <laughs> Yoruldum artık.
elli sekiz.
Yani montla gelmesem de olurmuş gibi. Evet, nöbet değişimi. Saat başı olan. Hoş, hoş değil çocuklarla gelmemiz. Göreceğiz. Tamam. Hadi gidelim. Oha çok güzel çıktım lan.
Kim?
Esleme dedim. Ha.
Şimdi bence Tunalı'ya gitmeyelim. Aa,
Niye? Ben tutmayı bilmiyorum şu sıfır beş ya.
çünkü Tunalı'ya otobüs
Şimdi evet yine metrodayız. Paramızı metroya bitirdik bugün yani.
kaç çekiyor kredi kartı?
otuz lira.
otuz mu?
otuz bir.
Senin kaç olsun dördüncü? On buçuk on üç on.
Gidiyoruz. Dışarı çıkmadık. Niye hala çıkmadık? Ha. Şimdi şeye gidiyoruz. Kızılay'a gidiyoruz. Ne yapacağız? Kızılay meydana mı gideceğiz? Ben de gitmem. Bilmiyorum. Orada makyajıma bakıp duruyorum. Çok kalabalık. Çok kalabalık.
Kalabalık hali değil mi?
Oturacak yer olmayınca kalabalık geliyor bana. Ben size. Evet geldik. Kızılay'a. Kızılay Meydanı. Yani çok da bir olayı yok. Yani. Kadıköy'e gelmişim gibi. Sadece yokuş çıkmıyoruz. Kadıköy'de de yokuş çıkıyoruz. Sanki. Çok güzel benzetme bence. Bahar da önden önden gidiyor. Kaçıyor.
Hayır kaçmıyor.
Çok yoruldum. Nefes nefese kaldım. Evet. Ay çok acıktım. Ben susadım bu arada. Açlığımı dur- durdurabilirim de.
Merdiven Ekmek yemek.
Susadım. Evet merdiven çıktık. Yani o <laughs> Özge'nin montu.
Herkes.
Ne onun adı?
Asfala.
Susadım sadece şu an. Aspava burada da var. Aha, hayırdır. Neyse. Boş boş çekiyorum işte.
Meydan. Çok bir şey yok burada. Böyle gidiyor.
Aa, deniz göster bana. Hadi deniz göster.
Ya sus ya. Arkadaşlar şimdi Nisa'nın halini göstereceğim.
Ayaklarım ağrıyor. Parmak uçlarım ağrıyor.
Evet güzel.
Yardım edin bana. Acıktım. Neden taşıdığımı anlat.
Neden ses? Çünkü biz Anıtkabir'de Nisa'yı fotoğraf çekeceğiz diye Nisa bütün soyundu resmen yani. Bütün her şeyini çıkarttı. Ve biz her şeyini taşıdık. Ama şimdi sıra onda.
Aa çok güzel o.
Sen güzel mi?
İlk defa ortak karar. Evet çok şükür. Şu anda bak beni sabote etti. Neyse. Bahçeli evlerde indik. Evet. <laughs> Çok mutlu. Ayrıca ayaklarım ağrıyor. Pert oldum. Neyse. Ama biz ne? Hala mutluyuz. Ayaktayız. Öyle.
Çok
Gir koluma.
Yemek yiyeceğimiz için çok mutlu değil mi?
Evet. Şu an yemek yerine gittiğim için çok mutluyum.
Gerçekten.
kırk yedi dakika. Gir koluma. Ya o kadar hammallığını yaptım. Gitti iki tane parça aldı.
Ne oldu?
Boş ver, videoda anlarsın.
Peki benden bahsediyorsun. Ah. Yeter.
Saçım da bozuldu zaten. Neyse. Ay.
Ah, kanka yeter.
<laughs> Pertim çıktı.
Gir koluma. Hani bekarlık sultanlık derdi yetti canıma. Yaşarım ben. Ay kelimeyi unuttum.
Sen de.
Yaşarım ben senle, gir kanıma. Öyleymiş. Evet arkadaşlar. Eslem sen de gel şöyle. Biz şey fark ettik. Ben yeşil, Eslem yeşil de Bahar da yeşil.
Ben
Hani gerçekten
şans. Şu ikisi aynı.
nasıl bu kadar gittikçe şey oluyor.
Ama üçümüz de yeşiliz.
Benimki en açık herhalde. Ya da onunki mi açık? Açıktan koyuya gidiyor.
Evet, açıktan koyuyor.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
İçecek ne isteyeceksiniz bu arada?
Sofrada Kola çok şişirir gibi geldi. Bir de kahve içeceksek ayran içerim büyük ihtimalle.
Bunu da ayran içiyorsun.
İyi. Biz biraz bekliyoruz.
Aa Nisa.
Çok yoruldum.
Sakarya.
Benim memleket Sakarya. Ben Sakaryalıyım.
Sen Sakaryalı mısın? Değilsin abi. Sen de Sakarya'da demezsin.
Sen adı Ankaralısın artık.
Ben Ankaralı değilim.
Öylesin.
Ben Sakaryalıyım. Gerçek Sakaryalıyım.
Sen ger- gerçek Sakaryalı bu aslında arkadaşlar. Öz ve öz. Neyse peki. Tamam, birazcık bekleyelim şeyi. İftarı. Evet, ezan okunmasına üç dakika kaldı. Hatta iki dakikadır belki de. Fotoğraflarımızı seçtim. Yani seçiyoruz hala. Mercimek çorbası içeceğiz.
Ben de diyorum kimle konuşuyorum?
İşte kendi kendime konuşuyorum. Öyle.
Yazık yedim.
Evet.
Anıtkabir'e gittim.
<laughs> Şu an yedik. En son işte şeyleri yiyoruz.
Bahçede.
Sütlaçları. Ben yedim de.
Yok almadı zaten.
Çok lezzetli sütlaç abi. Aşırı lezzetli. Eslem de annesiyle konuşuyor. Çok kötüyüm.
Ama gelsene artık.
Şurama kadar doldum yani. Bayılacağım şurada. Çayı bile zar zor içiyorum.
Eslem bir şey ofluyor.
Ne?
Efendim? Eslem bir şey ofluyor.
Biraz gergin. Bilmiyorum. Oo. Uykum da var lan. Gözlerim biraz kızarık. Lensimi çıkaracağım da. Of. Ne yapacağım da bilmiyorum. Bana bir geldiler yine. Böyle konu... Bak kilodan bahsettik ya. Moralim bozuldu şu an.
Benim de moralim bozuldu. Bir de artık her bir şey yedim de aklıma bu geliyor ve moralim bozuluyor.
<laughs> Onun için bak az önce sana ekmek yedirmedim. Yedirmedim. Seni zorbaladım ve yedirmedim. Saçım çok kötü olmuş bu arada. Ne ya?
Senin vloglarını kimler izliyor? Abi ben izleyecektim tamam mı geçen gün? Bir tanesini.
Ya öne çıkanları aldım, izleyebilirsin.
Ha, öne çıkanlar mı aldım? Story yap. Ben izleyecektim sonra unuttum izlemeyi. Sonra story kaybolmuştur diye bir daha da girip bakmadım.
Hmm. Mersin'li mi? Mersin vlogunu mu?
Hı hı.
Ha, öne çıkanları ekledim, bakabilirsin. on sekiz dakika o. O kısa. Çok hayranım var. İzleyenler var. Ne diyorsun oğlum? YouTube videolarımı kimler izliyor diyor da. Çok hayranım var. Herkes izliyor. Evet, video çekmeyi unutmuşum yoldayken. Neyse, çünkü dedikodunun peşindeydik. Birbirimize olay anlatıp anlatıp duruyoruz. <laughs> Ya şurada ne zaman en son görüştük? Ocağın yirmi altı yirmi beşi gibi görüştük. yirmi beş, yok yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi Ocak Pazartesi günü buluştuk seninle. Resmen Ocak, Şubat bir ay oldu seninle görüşmeyle ve bir ay içinde ne kadar çok olay olmuş Bahar.
Evet ya.
Bir ay içinde çok olay olmuş. Onları anlattık.
Anlat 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 bitmiyor yani. Olaylı bir insan.
Sende de olay bitmiyor lan.
Tabii bende de bitmiyor da ben de hiç bitmiyordu. <laughs> Sen de yeni yeni oluşmaya başlamış.
Neyse öyle.
Bu story atacağım da seçemiyorum. Bu nasıl?
Eslem. Ben bunu çok beğendim. Bir de daha rengi böyle sıcak tonlarından.
Hayır ama diğeri de. Abi arkada adam yürüyor baksana.
Öyle. Silebilirsin telefonun kamerasıyla. Ayarlarıyla. iOS on sekizden sonra öyle. Neyse. Şimdi Arabika'dayız. Arabika kafede. Öyle çok mide spazmı geçiriyoruz.
Hayır bu daha tatlı.
Şimdi de Instagram'da hikaye paylaşacağız. <laughs>
Güzel. Evet seni orada bulamayız ki.
Soruyorsun. Evet. Şimdi e, Bahar'dan ayrıldık. Vedalaştık. Arkadaşları da geldi bu arada.
E buluştuğumuz
Çok tatlı arkadaşları var. Biri Azra, bir de Bengisu. Onlarla tanışmış olduk. O da arkadaşım Azra. Ee, çok tatlılardı. <laughs> Ben çok beğendim onları. Neyse. Böyle bir yarım saat oturduk onlarla. Sohbet, muhabbet. Sonra biz ayrıldık. Onlar da gittiler. Şimdi şey metroya. <laughs> Sonra şimdi metroya gidiyoruz.
yine kart basacağım Allah'ım.
Ya bir dur ya. Onun... Ya niye bu kadar stres yapıyorsun? Ben rahatım da. Neyse.
Hayır ona benim yine kart basacağıma sinirlendim.
Aa, kartımı çıkaracağım. Neyse şimdi metroya bineceğiz. Sonra otobüs durağına. Otobüs terminaline. Neyse onu şey yaparım. Kapatıyorum. Evet. Neyse kartımızı bastık da. Korktuk bir an. <laughs> Aa niye böyle bu? Sinema, sinematik şeyde mi çekiyorum acaba? Heh. Şimdi de geldik durağa. Durak mı oluyor? Neyse. Metroyu bekliyoruz. Az önce kaçırdık. <sighs> İki dakika kaldı. Sonra binelim de gidelim artık eve. <laughs> Çok yoruldum. Aa, lensimi çıkaracaktım.
Para on beş lira nasıl vereceğim ben şimdi?
Doldurulursun böyle.
Veremem on beş lira.
Yetişemeyiz lan.
Ya yetişiriz de.
Yetişemeyiz.
Hijyen olayı olmasa çıkaracağım. İşte elimi yıkamadı hiç yapamam da. Neyse artık böyle yol boyu lenste kalacağım. Peki.
Oğlum ben daldım. Böyle otistik gibi bakıyorum kameraya.
Ben de şu an overthink'e geçtim.
Burayı kes.
İyi peki. Evet, şimdi bindik otobüse. Otobüs on beş yirmi dakika, on beş dakika gecikti. Şimdi insanların gelmesini bekliyoruz. İnşallah gideceğiz. Bir an önce çıkalım artık, çok yoruldum. Gece üçü bulacak zaten eve varmamız. Eslem tabii ki de arkadaşıyla mesajlaşıyor. Özge zaten sevgilisinin peşinde. Ben işte kendi halimde takılıyorum. Tipe bak ya. Bugün o kadar çok yoruldum ki ayaklarım pert durumda. Bunu en az yüz kere söyleyebilirim. Of. Evet, şimdi indik biz arkadaşlar otobüsten. O kadar çok uykum var ki uyuyamadım zaten. Uyuduğumda yarım saat hani. Sonra kalkıyorum kendi kendime. Of. Yani neyse. Bir şey demeyeceğim. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Siz bana bu yolculukta eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz.